Geceler sırdaşım olmuş tükenip gitti hayatım, acılar kalpte dor olmuş. Bu nasıl yürektir anlamadım. İkimiz kavga ederdik, birimiz hep susuverdik, bırakıp gitmeyi demedim, seni yüreğimden çıkaramadım. Kapadım odalara kendim yaşadım. Hüzünü zamansız yüreğim sakladı yaşını, seni yüreğimden çıkaramadım. Seni de bu yüzden unutamadım. Haber gelmiyor yardan. Belli beni sevmiyor artık. Varsın bana can veren Allah. Ay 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 ay, şimdi verdiği gibi alsın.
Seni inverse mi yaptık?
Seni bir anda inverse yaptık bu arada.
Of. Ya amına korum iki eldir bak. <laughs> Öldürüyorum ya.
Ya ben de bizim ya.